Merhabalar. Epey bir süredir Amerika gündemi üzerine bir bölüm kaydetmemiştim. Yani aslında her haftaya, hatta her güne düşen o kadar çok gündem var ki ABD özelinde. Belki de bu gündemin hızına yetişemediğim için diyeyim. Yani gündemi takip ederken kendim de geride kaldığım için bu anlamda belki bir kayıt yapamadım. Ama özetle şöyle söyleyelim. Yani Amerika özellikle Trump'ın ikinci defa başkan olmasıyla beraber çok hızlı değişen, çok aşırı uçların, yani aklımıza hayalimize gelemeyecek hadiselerin yaşandığı, insanların tahmin etmekte zorlandığı inişli çıkışlı bir süreçten geçiyor. Amerikan halkı böyle bir politik ortama alışkın değil. Geçmişte yaşanmış büyük hadiseler şu anda gündemin bir küçük bir parçası gibi yaşanıyor. Şu an geçtiğimiz günlerde yaşanan bir suikast vakası var. Bu suikast vakasıyla alakalı hem bir şeyler söyleyeyim hem de ABD gündemini şöyle bir toparlayayım istediğim için bu bölümü kaydediyorum. Bu suikast vakası bile o kadar çok gündemin içerisindeki diğer hadiselerin arasına karışmış bir vaka oldu ki bunu bile yorumlarken şu anda o kadar çok fazla kafa karışıklığı var ve net takip eden, hani o olayı, hadiseyi hani bununla beraber yorumlayalım diyen insanlar da bu kafa karışıklığına kurban gidiyor gibi düşünüyorum. Evet, biraz karışık konuştum. Biraz belki de net konuşmadım ama şöyle söyleyeyim. ABD ciddi bir turmoil diyorlar. Yani bir kırılma diye belki çevirebiliriz. Böyle bir süreçten geçiyor gibi geliyor bana. Bunu da biz bu filmi daha önce izlemiştik türünden, hani özellikle bizim Türk vatandaşlarının geçmişte Türkiye'de yaşadığı, hala da Türkiye'nin siyasi gündemini düşündüğünüz zaman ABD'de yaşayan birisi olarak ABD'deki bu gündemi daha önceki kendi tecrübelerimizle ülke üzerinde, Türkiye gibi ülkelerde yaşadığımız hadiseler üzerinde değerlendirdiğimiz zaman bir nevi bir karışıklık çıkartılmak isteniyor. Bazı şeyler kaşınıyor. Zaten polarize olmuş, zaten ikiye bölünmüş halk daha da bölünmeye çalışılıyor ve bir istikrarsızlığa doğru ABD'nin de özellikle dünya güçleri, süper güçleri arasındaki yerini gerilemesine, bu birinci süper güç olmaktan artık yavaş yavaş geriye çekilmesine ve kendi problemleriyle boğuşan bir ülke konumuna getirilmeye çalışılıyor diye düşünüyorum. Hani burada da böyle komplo teorilerinin arkasında saklanarak, yani bu dış güçlerin oyunu gibi böyle çok hani banal, böyle oldukça basit yorumlar yapmak istemiyorum. Yani benim niyetim burada biraz daha ABD'nin bu süreçte dış güçler olmasa da kendi içindeki özellikle Trump yönetiminin son dönemde attığı adımlarla belki farkında olmadan, çünkü yani hani bunu bilemiyorum, yani dediğim gibi yani Trump yönetiminin içerisinde güya hani kendilerini öyle tanıttıkları için öyledirler veya değildirler bilemiyorum. Hani böyle bir nasıl diyeyim, bağımsız bir gözle bir değerlendirme yapmaya çalışıyorum. Tarafsız olmaya çalışıyorum. Trump ve etrafındaki insanlar kendilerini muhafazakar ve sağ görüşlü ve vatansever, milliyetçi olarak konumlandırıyorlar. Ülkelerini sevdiklerini söylüyorlar. Dolayısıyla ülkesini seven bir insan ülkesinin kötülüğünü istemez diye düşünüyorsunuz. Fakat attıkları adımlar ülkemizin daha iyi bir noktaya gelmesi için yaptığımız adımlardır diye düşündükleri bir takım hareketler olduğu için onların cephesinden yapılan hareketler, yani şu an dengelerin bozulması, ondan sonra bir belirsizliğin olması, karmaşanın çıkması onlar açısından düşünüldüğü zaman ülkenin kendi ayarlarına, kendi ne diyelim sistemin eski ayarlarına, yani olması gereken haline geliyormuş gibi bir sunum var onların açısından baktığın zaman. Fakat hani diğer cephe, karşı taraftaki ekip ülkenin çok ciddi bir kaosa doğru ilerlediğini, her geçen gün irtifa kaybettiğini ve beraberinde Amerika'nın kısa bir süre sonra belki de toparlayamayacak derecede yaralar alabileceğini, irtifa kaybedebileceğini söyleyen bir ekip var. Ve bunu söylerken de özellikle de önümüzdeki seçimleri bazıları şey olarak görüyordu. Yani bir ara seçimde hep bir ayar verilmiştir. Yani bir başkan seçilir, ardından içeride senato seçilir. Senatodaki denge başkanı böyle biraz daha dengeleyecek, gölgesinde hissettirecek, onu nasıl diyeyim, yeri geldiğinde hani başkana dur diyecek bir içeriden bir meclisin bir sesi soluğu olur seçimlerin sonuçları. Ama şu anda özellikle Texas'ta başlayan bu redistricting dedikleri bir hadise var. Seçim bölgelerinin tekrar tanzim edilmesi. Öyle bir şekilde tanzim etmeye çalışıyorlar ki bir sonraki seçimde demokratların mecliste representative, yani vekil temsilci çıkarmaya çalıştıkları bölgelerde artık şey yapamasınlar. O bölgeler öyle bir dizayn edilsin ki cumhuriyetçilerle demokratların olduğu bölgeleri karıştıralım. Böylece demokratlar arada kaybolsun gitsin gibi bir düşünce var. Yani bunu Texas başlattı. Kaliforniya buna karşı bir atak gösterdi. Şu anda bazı iç eyaletlerde, yine cumhuriyetçi eyaletlerde bunun devam ettirilmesi böyle bir şeye döndü hadise. Artık hani seçimlerde ne olursa ne çıkarsa artık ona razıyızdan ziyade böyle Ali Cengiz oyunları, politik bir takım hamlelerle karşı tarafı egale etme meselesine dönüştü. Bu da ister istemez işte sistemin ayarlarıyla oynama. Bütün bunları yaparken de hani dediğim gibi hani daha önce bahsettiğim hani biz bu filmi daha önce görmüştük hadisesine geldiğimiz noktada da ABD'nin kendi içinde kendi gündemleriyle boğuşan, dünyada hala daha süper güç olması tabii ki tartışılmaz. Hala daha koruduğu bir yer var pozisyon olarak. Hala daha güçlü bir ülke, ciddi bir nüfus var, parası değerli, hala daha dünyanın pek çok yerine lokomotif oluyor her açıdan. Hani finans sektöründen bilgi, teknolojileri, iletişim dünyası vesaire. Hani bunları düşündüğünüz zaman hala daha liderliğini sürdürüyor. Fakat bu son dönemde bu hadiselerle sanki ABD kendi içinde sağ sol çatışması içerisinde debelenip duruyor ve bu yakın zamanda artık ABD'yi öyle bir noktaya getirecek ki bunu dışarıdan izleyen Çin gibi, Rusya gibi, hatta şu anda işte Hindistan da o cepheye doğru kaydı. Ülkelerin ABD'ye bakıp ya ABD artık kendi kendine yeter. Hani bizim bir şey yapmamıza da gerek yok. Onlar kendilerini yiyip bitiriyorlar. Trump bizim için büyük bir aslında paha biçilmez bir fırsat oldu. Böylece bu karmaşanın içerisinde ABD irtifa kaybeder, güç kaybeder. Biz de buradan güçlenip çıkarız umuduyla yaklaşıyorlar. Suikast meselesine gelecek olursak şimdi Charlie Kirk isimli bir muhafazakar aktivist vakti zamanında yaptığı bir takım yorumlarla bazı insanların da bam teline dokunmuş. Onları ciddi anlamda rencide etmiş ve ciddi nasıl diyelim düşman toplamış vakti zamanında. Ama her ne olursa olsun ABD daha önceki zamanlarda da ciddi çıkışlar yapan, hani halk tarafından sevilmeyen, hatta başka ülkelerde siz bu tarz yorumları yapsanız hemen anında hapse atılabilirsiniz denilen yorumların çok rahat bir şekilde yapıldığı bir ülkeydi. Yeri geldiğinde çizgi filmlerde, şarkılarda, filmlerde dini liderlere varana kadar insanların eleştirildiği, onun dışında hani toplumun değerli saydığı, mesela bir ABD'de bayrak yakma meselesi suç değildi yakın zamana kadar. Şimdi Trump onu bir suç haline getirmeye çalışıyor. Hani bayrağın yakılması ise, hayır, bayrak yakılması tabii ki uygun bir şey değil. Fakat burada şunu demeye çalışıyorum. ABD gibi bir ülkede Charlie Kirk olsun veya onun karşıtı düşüncede olsun insanlar söylediklerini çok rahat söyleyebiliyorlardı ki karşı tarafa zarar vermedikleri sürece. Hani karşı tarafa birilerine böyle bir nasıl diyelim onların hani hakaret de dahil buna yapılabiliyordu. Başkanlara hakaretler yapılabiliyordu. Küfürler edilebiliyordu. Yani zarar vermediğiniz sürece, maddi bir zarar vermediğiniz sürece bu freedom of speech meselesi, yani düşünce özgürlüğü, söylemek istediklerini çok rahat ifade edebilme meselesi ABD'de çok geniş bir haktı. Şimdi bu hadiseyle beraber hem Charlie Kirk'ün söyledikleri hem ona karşı olanlar hem de şu anda bu söylediklerinden dolayı adamın başına gelen bu hadise nasıl bir sürece evrilecek? Yani beraberinde insanlar otosansüre mi kendilerini götürecekler veya belli bir takım, özellikle şu an Trump destekçisi olan muhafazakar kanat biraz daha güçler elinde olduğu için istedikleri kadar rahat konuşabilecekler. Fakat diğer taraftan diğer düşünceye sahip insanlara böyle bir sınırlama mı getirilecek? Böyle bir şey mi ortaya çıkacak? Yani onun dışında da hani Charlie Kirk'ün mesela vefatından sonra, bu suikast olayından sonra oh olsun, iyi ki öldü, zaten hak etmişti gibi yorumlar yapan insanların görülmesi ve bunların da demokratlar arasında demokrat olarak bilinen, hatta hayat tarzlarıyla da cumhuriyetçilerin onaylamadığı türden hayat tarzları yaşayan insanların olması. Bizim sadece Massachusetts eyaletinde bile şu anda 3 öğretmen sosyal medyada bu hadiseden sonra yaptığı yorumlardan dolayı öğretmenlikten çektirildi diye haberler vardı. Hani artık çok hızlı bir şekilde bu durumlara müdahale ediliyor ve bu hadise, hani freedom of speech meselesi, yani özgür düşünce meselesi artık tehlikeli bir boyuta vardı bir noktada. Hani bunun öncesinde de mesela bir genç birisi ünlü bir sigorta şirketinin CEO'sunu öldürmüştü New York'ta güpegündüz herkesin göz önünde ve ardından bu insan kahraman ilan edilmişti. Her ne kadar hani sigorta firması yaptıklarıyla, uygulamalarıyla pek çok insanın canını yakmış olsa da bu ortaya çıkan süreçte o insanın bir nevi böyle kutsanması, hani o insan adına yardım kampanyaları toplandı, paralar biriktirildi. Yani şu jenerasyonda acaba yeni jenerasyonda farklı bir hani özgür düşünceye tahammülsüzlük veya belli insanların, belli görüşleri sahip insanların bu insanlar kötü diye yaftalanıp ardından bir şekilde gaza getirilip böyle artık çok rahatlıkla cinayetlerin işlenebildiği, insanların ifadelerinden dolayı, söylediklerinden dolayı daha resmi makamlar tarafından herhangi bir yargılama veya herhangi bir şeye karışmadan halk tarafından birilerinin içerisinden bu şekilde cezasının kesildiği bir sistem gerçekten tehlikeli bir sistemdir, tehlikeli bir düzendir ve bu düzende kimse rahat hissedemez. Bugün bulunduğum yerde Massachusetts eyaletinde demokratların bir convention'ı vardı. Yani bir nevi kongreleri artık hani yıllık bir araya geliyorlardı ve bu hadisenin gölgesinde bunu yaptılar. Bunu yaparken de bugünkü olay, bugünkü bu kongreleri için tedirgin olduklarını söylediler. Yani artık siyasi buluşmalarında, siyasi bir takım faaliyetlerin de insanların tepkisini, dikkatini çekebileceği, bu tip hadiselere yol açabileceği endişeleri olmaya başladı.
Evet, aslında bu kadar uzun konuşmak istemiyordum. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. ABD'nin son dönemdeki gidişatı herkesi kaygılandırıyor. Ve dediğim gibi bunu biraz daha böyle global eksende değerlendirmek gerekirse, konuşmak gerekirse ABD şu an kendi içinde, kendi polemikleriyle bir sıkıntı yaşıyor ve Trump hükümeti bu meseleyi hani mesela şu suikast olayı olduktan sonra böyle özellikle şeye bakıyorum, yani sol cenaha, demokratlara bakıyorum. Önde gelen insan her ne kadar hani halktan böyle gerizekalı bir takım insanların böyle üslubunu bilmeden dediğim gibi oh olsun türünden yaptığı yorumlar olsa da tepedeki insanlar işte eski başkan Obama'dan tutun da demokratların önde gelen bir takım sözcüleri, milletvekilleri böyle gayet aklı selim açıklamalar yapıyor. Demokratlara yakın medyaya bakıyorum, sol medyaya bakıyorum, işte CNN olsun, hani PBS gibi yayın kuruluşları Charlie Kirk'ün eşinin açıklamalarını canlı yayın verdiler. Dengeli haber yapmaya çalışıyorlar. Hani bunu kesinlikle tasvip etmiyoruz diyorlar. Bernie Sanders çıktı. Halka hitaben milyonlarca insan izledi. YouTube'da bir video çekti. Böyle bir şeyi hani onaylamamız mümkün değildir. Hani bunlar endişe verici şeyler diye böyle aklı selim yorumlar yapıyorlar. Fakat bu sefer de hani Trump cephesinden bir köpürtme, hatta o cinayetin gerçekleştiği yerdeki vali bile biz bu hadisenin işte dışarıdan bir göçmen, başka bir eyaletten gelen bir insan tarafından yapılmasını beklerdik diyor. Fakat içimizden birisi çıktı vurdu diyor. Yani kendi işlerinde o bölgede Utah'ta zaten Mormon inancına sahip insanların yetiştiği şey olduğunu hani ve cumhuriyetçi olduklarını, muhafazakar olduklarını biliyoruz. Onların içerisinden Mormon olarak yetişmiş bir gencin kalkıp böyle bir cinayet işlemiş olması daha da bir onları şaşırtan bir şey oldu. Fakat buna rağmen hani böyle bir hadise eğer hani bir göçmen veya bir başka dine mensup birisi yapmış olsaydı ortalık zaten karışacaktı. Hani gerçekten önümüzdeki günlerde bu tarz tabloların yaşanması da insanları tedirgin ediyor. Netice itibariyle suikastlar bazen gerçekten komplo teorilerinin de ürünü olabiliyor. Arkasında başka güçler olabiliyor. Ortalığı karıştırmak, siyasi geleceğe yön vermek, bazı şeyleri dizayn etmek adına da suikastlar düzenlendiğini biliyoruz. Geçmiş zamanlarda dünyanın farklı ülkelerinde de bu yapılıyor. Fakat özetle Amerika'nın şu an geldiği nokta, Amerika'nın özellikle Trump yönetiminin artık aklını başına alması, bölücü politikalardan, kutuplaştırıcı politikalardan uzaklaşması, bu politikalar her ne kadar şu an kendileri mağdur gözükse de yarın öbür gün başka yerlere bunun dönebileceği, insanları daha da tedirgin haline getirebileceği ve ister istemez Amerika'nın kendi içinde bu problemlerle boğuşurken dünyadaki konumunu kaybedeceği ve dünyada farklı dengelere, şu an örneğin Ukrayna meselesinde yaşadığımız gibi yani Rusya ile bir türlü barış sağlanamıyor. ABD'nin o eski gücü yok. Putin tabiri caizse Trump'ı kale bile almıyor. Yani ona sanki değer veriyormuş, dinliyormuş gibi rol kesiyor bildiğiniz.
barış görüşmeleri gibi ayakta uyutup ardından yine yapmasını istediği şeyleri yapmaya devam ediyor. Yani bu gibi konumlarda, bu gibi konularda şu an ABD geriye düşmeye başladı. Bu da ister istemez dünya dengelerinin adına artık önümüzdeki günlerde nasıl bir ülke olacak? ABD bu çıkmazdan, bu kendi içindeki kısır döngüden kurtulabilecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdilik ABD gündemine dair yapmak istediğim değerlendirme bu şekilde olsun.